Arkadaşlar merhabalar, hepiniz Kripto Tayfun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Dogecoin analizi yapacağız. Hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi görüşlerimi sizlerle paylaşacağım. Kısaca hemen bir Instagram'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Instagram'da canlı yayın yapıyoruz. Bakın bir hafta içinde bunlar yaklaşık 28 Ağustos, 30 Ağustos, hatta bir hafta daha olmadı. Verdiğimiz andan itibaren ikisi de %10 ve %12, %13'lük kar getirdi ve dün de bir story attım SRM ile ilgili. Düzeltme gelebilir. Kar oranı güzel diye %12 kar. Ondan sonra da zaten bir düzeltme yedi Bitcoin'den bir düşüş geldi. Beklediğimiz bir düşüştü. Trade grubuna girmek isteyen arkadaşlar alttan katıl butonundan trade grubu üyeliği alarak Telegram grubumuza gelebilir. Trade'ler günlük, saatlik, dakikalık vesaire değil. Haftalık trade'ler arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi Bitcoin şu anda 4 saatlik mumda güzel bir tepki vermiş durumda şu anda. Saat yaklaşık 2 saati var bu mumun kapanışına. Düşüş trendimiz daha kırılmadı arkadaşlar. Yükseliş trendine de daha giremedik. Yükseliş trendine girmemiz için bunun şu andaki bu mumun 48.900'lere girmesi lazım. Yani yatay düşüş trendine devam ediyoruz. Yani tehlike geçmiş değil. Her an bir 44.000'de gelebilir. Haberiniz olsun. Dogecoin'e geçelim şimdi. Bildiğiniz üzere Dogecoin'in yavrusu öldü arkadaşlar. Baby Doge. Şimdi kısa vadede düşüş trendi kırılmış durumda. Yataya devam ediyor. Şu anda yatay seyrediyor arkadaşlar. 26 cent bandımız güçlü desteğimiz. EMA'larda bir kesişim var. Alta doğru kırmış durumda. 50 saatlik hareketli ortalama bir düşüş gelebilir. 30 cent bandını, 29 cent 89 bandını kırmamız lazım. Hedefimiz direkt kafadan 35 cent olacak. Ondan sonra bizim ilerlememiz bu şekilde olacak. 50 centin yukarısına da atacağını düşünüyorum Dogecoin'in. Bir böyle yataya şu kanal arasında seyredecek bir süre. 26 ile 35 arası. Zaten 26'nın da altına kırarsa durumlar tekrardan tehlike arz ediyor. Haberiniz olsun arkadaşlar. Dogecoin'i uzun vadede beni takip edenler bilir. 1 dolar olacağını inananlardan ve biriyim. Bu inancım da devam ediyor. Düşünüyorum çünkü böyle olacağını düşünüyorum piyasanın. Biraz yataya seyredebiliriz. Dogecoin'de şimdi haberlere geçelim. Baby Doge'e gitti. Sırada yoksa Shiba'm var. Aman tanrım, bilmiyorum. Aman Allah'ım. Şimdi neredeydi o haber? Dogecoin'in oğlu ölüyor. Evet. Baby Doge. Hani bu Elon Musk'ın Baby Baby Shark, o şarkıyla attığı tweet olan coin. Baby Doge çöküşünden sonra neler olacak? Meme coin Baby Doge düşüyor ve nedenini merak ediyor olabilirsiniz. Elon Musk'ın sevgili Dogecoin'in kendine özgü oğlu 943 bandından Temmuz 2020'de ulaşılan tüm zamanların en yüksek seviyesinden %90'dan fazla düştü.
Baby Doge'da neler bekleniyor? Dogecoin'den ilham alan birçok köpek temalı meme kripto para birimi arasında yer alıyor. Diğerleri arasında Shiba Inu, Floki Inu ve Kishu Inu bulunuyor. Çevrim içi bir şaka olarak başlayan Dogecoin'in ciddi bir yatırıma dönüşerek hayır işlerine katkı sağladı. Son 5 yılda yatırımcılara inanılmaz bir %120 bin getiri sağladı. Birçok yatırımcı Baby Doge'un Dogecoin'in ayak izlerini takip etmesini umuyor. Baby Doge'un düşüşünün arkasında faktörlerin bir araya gelmesi var. Bazı erken yatırımcılar Baby Doge çıkış sonrası fiyatı baskıladıktan sonra kar elde etmeye çalışıyor olabilir. Baby Doge'un düşüşü John Paulson'un açıklamalarına da bağlanabilir. Paulson 2008 konut balonunu öngördü ve bu krizden milyarca dolar kazandı. Yakın tarihli bir Bloomberg röportajında milyarder eski hedge fon yöneticisi kripto para birimlerini değersiz bir balon olarak nitelendirdi. <clears throat> Paulson'un yorumlarının ardından diğer meme coinler de geri çekildi. Baby Doge iyi bir yatırım mı? Dogecoin'in gişe rekorları kıran kazanımları patlayacak bir sonraki meme kriptosunu arayan bazı yatırımcıların birçoğunun radarında Baby Doge'u soktu. Baby Doge'un pratik değeri çok az. Bu da onu sadece spekülatif bir yatırım haline getiriyor. Ancak değerini token yapma yoluyla dengelemeye çalışıyor ve bazı yatırımcılar onunla para kazandı. Kripto paranın %95'lik düşüşünden sonra bile Baby Doge Haziran 2020'de 21'de yapılan 1000 dolarlık bir yatırım şimdi 4000 dolardan fazla değere sahip olacaktı. Kaybetmeye göze alabileceğiniz paranız varsa Baby Doge düşük fiyatıyla almaya değer bir risk olabilir. Bu benim görüşüm de değil. Tamamen haberden okudum, bakın haberiniz olsun. Böyle bir haber var arkadaşlar. Dogecoin'in sonunun böyle olacağını ben düşünmüyorum. İyiye doğru gideceğimizi düşünüyorum. Şu anda 30 cent bandımız var direnç olarak. Bu direnci açmamız lazım. Bitcoin'e bakalım. 47.600'lerde. Bitcoin'de artık yani ben de biraz bunaldım, sıkıldım. Bir an önce artık atması lazım 51.500'e. Yani sabrediyoruz. Gerek, sıkıntı yok. Sabretmeye devam edeceğiz olmadıktan sonra. Ne yapacağız arkadaşlar? 51.500 umarım kısa zamanda gelir. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere arkadaşlar.